Burhan Ateş, Tekirdağ Barosu'na kayıtlı ve Hukukçular Derneği Tekirdağ İl Temsilcisi Çorlu'da serbest avukatlık yapıyoruz. Geçtiğimiz günlerde başörtüsüne kamuda özgürlük arayan ve bu vatandaşlar nezdinde diğer başörtülü insanlara hakaret eden şahıs hakkında biz bu şahsın söylediklerinin cezasız kalmaması ve karşılığını en iyi şekilde bulabilmesi için bulması adına Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. İfade özgürlüğü en doğal, en insan hakkıdır. Ancak bu hak hiçbir hak gibi ne diğer kişilere bir başkasına hakaret etme, onun onurunu kıracak, rencide edecek nitelikte tek bir söz söyleme hakkı vermez. Biz bu nedenle bu şahsın cezalandırılması için müvekkilimiz adına suç duyurusunda bulunduk ve bu davanın sonuna kadar takipçisi olacağız.
Müvekkiliniz hakkında bir açıklamada bulunacak mısınız?
Müvekkilimiz hakkında biz avukatlar olarak avukatlık kanunu ve meslek kuralları gereğince sır yükümlülüğümüz vardır. Bu nedenle müvekkilin hakkı bizim hakkımızdır. Müvekkilin iznini ve icazetini almadan bu konuda açıklama yapmıyoruz.
Bu bir kişi midir peki, bir dernek midir, bir şey midir o konuda?
Biz Hukukçular Derneği olarak nerede bir haksızlık, nerede bir hukuksuzluk varsa biz savunması gereken herkesi savunuruz. Dolayısıyla ihlal edilen bir hak olduğunda bunun bir kişi olması, birden fazla olması hiçbir önemi yoktur bizim için.
Şu anda nedir? Yani sadece suç duyurusunda bu
Suç duyurusunda bulunduk. Savcılığımız olaya el atmıştır. Bundan sonra savcılıktadır artık iş. Ancak biz müdahil avukat olarak müdahilliğimize karar verildikten sonra bu davayı takip edeceğiz. Mahkemenin verdiği karara uyacağız.
Ne şeyin suçlama hakkında biraz detay verir misiniz?
Suçlama tabii.
Neden böyle bir şeye gerek duydunuz?
Zaten şahsın söylediği herkese bilinmektedir. Yani Twitter adlı sosyal paylaşım sitesinde paylaştığı yazı herkese bilinmektedir. Kendisi de kabul etmektedir. Dolayısıyla buna ilişkin bu suçta alenen hakaret suçunu oluşturmaktadır TCK'nın ilgili maddeleri gereğince. Bundan dolayı hak ihlali olduğundan bu şahsın cezalandırılması amacıyla bizim başvurumuz suç duyurusudur.
Peki bu konuda biz de takip ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı bu konuda bir özür dileyecek kadar bir açıklama yaptı. Bu sizi tatmin etmedi mi?
Özür dilemek tek başına yetmez. Ben yaparım, söylerim. Çünkü bu şahsın daha sonra atmış olduğu tweetlerde herhangi bir pişmanlık belirtisi yok. Sadece adet yerini bulsun diye işte özür de diledik, daha seviyenizi kabul edin gibi hala hakaretlere devam etmiştir. Dolayısıyla içten samimi ve pişmanlık gösteren bir belirtisi yoktur.
Peki bu konuda Twitter, Facebook gibi internet sitelerinde yazılan yazıları savcılık delil olarak kabul ediyor mu?
Şimdi ben nasıl şu an burada canlı konuşuyorsam, masa başında öyle klavyeden yazılan şeyler de bir hayal ürünü, bir zihin ürünü değildir. Hukuk hayalinden geçen şeyleri cezalandırmaz. Ancak bu fiiliyata dönüştüğü andan itibaren hukukun alanına girer.